Sağlık.
Evet, medya ülkemizde gerekse dünyada çok önemli ve medya ödüllerimize devam ediyoruz sevgili Fatoş Tapan.
Evet.
T V Net adına Ankara muhabiri Sevban Durmaz ve kameraman Umut Taşkaya'yı kuvvetli alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Medya ödülleri dalında ödüllerini almak üzere ve ödülü vermek üzere Muş Gazeteciler Birliği adına Alparslan Diyarı gazete sahibi Sayın Atilla Demir'i de sahneye davet etmek istiyorum.
Hoş geldiniz.
Yine alkışlarınızla. Atilla Bey de koşar adımlarla geliyor sahnemize. Medya dalındaki ödüllerimize devam ediyoruz. Muş Altın Lale Ödül Töreni'nde efendim kısaca duygularınızı da almak istiyoruz. Buyurun.
Ne mutlu bize.
E, gazeteciler olarak dünyanın birçok farklı savaş bölgesinde gerek kameraman arkadaşım Umut'la gerek başka mesai arkadaşlarımla beraber e, görev yaptık. Savaşın ne kadar insanlık vehameti, ne kadar insanlık dramı olduğuna şahitlik ettik elbette. Tabii e, bizi en çok etkileyen nokta Gazze'ydi, Filistin'de. Birkaç defa gittim o bölgeye ki birkaç hafta öncesinde de oradaydım. E, temennimiz odur ki en kısa sürede orada akan mazlumların kanı son bulur. E, tabii aldığımız bu ödülde orada Gazze'de hayatını kaybeden şehit gazetecilerimize ithaf etmek istiyorum. Teşekkürler emeği geçen herkese.
Evet, yine Gazze'de görev yapan arkadaşlarımızdan.